Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba millet. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimiz ise bir çekiliş duyurusu olacak. Bildiğiniz üzere YouTube kanalımız yeni olduğu için bu kanalı büyütmek için çekilişler yapacağız. Çekilişlerimiz ise şöyle olacak. 250 abonede 5 kişiye 150 elmas, 500 abonede yine 5 kişiye 150 elmas, 750 abonede ise 1000 ise 5 kişiye 150 elmas. 1000 abonede ise bir hesap çekilişimiz olacak. Ondan sonra ilerleyen süreçlerde 1500 abonede 5 arkadaşımıza 310 elmas göndereceğim. Onun akabinde 2000 abone olduğumuz takdirde yine bir hesap çekilişimiz olacaktır. Bu videomuzun sponsoru olan Kerimcan Kızgın, yani namı diğer Alpa Play'e de teşekkürlerimi sunarım bu videoya destek vereceği için. Onun haricinde Alpa Play'in de kanal linkini alt tarafa bırakıyorum. Kanalına ziyaret edebilirsiniz. Videosunu beğenirseniz abone olabilirsiniz. En son hatta videonun altına da FF Karma YT'den geldik diye yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Onun haricinde ise yapmış olduğumuz iki tane geri çağrı etkinliğin tarihlerini bugün belirleyeceğiz. Ve bunu da yarın videosunu sizlerle paylaşırım. Şimdiden kazanan arkadaşları tebrik ederim. Tekrardan dediğim gibi bu bir hesap çekiliş duyurusudur. 250 abonede 5 arkadaşımıza 150 elmas, 500 abonede 5 arkadaşımıza 150 elmas, 750 abonede ise 5 arkadaşımıza yine 150 elmas göndereceğiz. 1000 abonede ise yine bir hesap çekilişimiz. 1500 abonede ise 5 arkadaşımıza 310 elmas göndereceğim. Yine akabinde 2000 aboneye vardığımız takdirde yine bir hesap çekilişimiz olacaktır. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben bu platformda yeniyim. Ve sizin de destekleriniz beni gerçekten çok büyük yerlere çıkaracaktır. Sizlere karşı olan güvencim sonsuz. Umarım sizin de aynı şekilde bana karşı olan güvenciniz sonsuzdur. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Tekrardan dediğim gibi bu videoya sponsorluk ve yardım yapacak arkadaşımız Kerimcan Kızgın'a tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.